Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şey yapacağız. Bir ayar yapayım. Evet, daha sonra izleyecekler için hızlıca şu ayarları yapalım. Kayıt tarihi bugün atalım. Kaydet yapalım. Evet, şimdi ekran paylaşacağım. Hemen hızlıca açtım. Hızlıca da bitireceğim. O nedenle arkadaşlar. Evet. Ayarlarını yapıyorum. Tamamdır. Ayarlarımız hazır. Şimdi ekran paylaşabilirim. Evet, herkese iyi akşamlar, iyi geceler diyelim artık. Gece on iki oldu. Aa, ekran gelmedi. Gelmedi. Yeni gelecek. Paylaşmışım. Emin olalım arkadaşlar. Ah, gelmiş, tamam. Evet arkadaşlar, hepinize iyi geceler tekrardan. Şunu da durduralım. Oo, otuz kişi. <laughs> Bayağı şey ya. Vallahi arkadaşlar benim toplantılarım şu. Bugünü bir değerlendirelim istedim. Onun için kısa da olsa bu endeksi değerlendirmek adına açtım arkadaşlar. Evet, akşam seansında nerede başladı? Şurada başladı. Evet, bir yine e, coşkulu bir hareket oldu bakın. E, akşam seansı da e, bir şekilde artıya geçti. Artı da kapadı. Biraz salsa malsa da e, yarın da sanki e, Viop tarafı yine bir artı açacak ama sonrasına bakacağız, göreceğiz gibi. E, bugün e, tabii borsada yeni bir rekor daha geldi. E, ve bakın bu, bu da tesadüf değil mi? Bu da tesadüf. <laughs> E, gitti, buraya değdi ve geri geldi. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Değdi ve geri geldi. İşte çizgilerin e, burada önemini defalarca kez gördüğümüz üzere yine gördük. E, çok sert gidiyoruz. E, bir düzeltme yapmamız lazım. E, bu sertlik devam ederse devre keseriz arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. E, bakın burada iki tane çizgi çizmiştim ben size. Buradan sonra ben e, sekiz binin geçilişini ve e, hızlı bir yükseliş bekliyorum demiştim. Burada hızlı bir şekilde bakın e, kalkış yedi bin beş yüzden e, sekiz bini zorlayış. Ondan sonra bir hafta sonrasında artık direkt çok sert bir şekilde dokuz bine yeni bir rekora bugün ulaşmış durumdayız. E, buralar e, gerçekten çok sert gittik. E, eğer bu e, gidiş devam ederse o zaman iş hoş olmaz. Onu söyleyeyim. E, yarınki kapanış haftalık olarak da bakalım. Çok güçlü bir kapanış. Çok güçlü bir kapanış. Ama burada sanki birazcık bir dinlensek e, çok daha iyi olacak ilerisi için, e, on bin hedefimiz için. E, oralarda çok daha rahat edeceğiz. Çünkü bakın çok net bir şekilde böyle soluksuzca bir, iki, üç, dört, beş, altı hafta boyunca hiç kırmızı şey yakmadan altı hafta ve çok güçlü mumlarla bu şekilde geldik. Ee, daha önce de yaptık tabii bunları. Ee, bakın buralarda da yaptık. Daha burasındayız aslında, şu hareketin yarısındayız. Ee, ama e, burada dinlenmezsek bakın şöyle bir mum yeriz ve buralarda devre kestiğimizi biliyorsunuz. Ee, tabii haftalık bazda çok daha sert hareketler olabiliyor. Ee, günlükte de işte devreler kesebiliyor. Onun için buralarda inşallah bir e, kısa dinlenme molası yaparız ve ondan sonra önümüze bakarız. Önümüz açık, bilançolar da geliyor, bir sıkıntı yok ama e, yine de e, dikkatli olmak lazım diye e, bu seviyelerde e, sizlere söyleyeyim. Hızlıca ağır abilerimize bakalım. Ağır abilerimiz şimdilik elli ikiye geçmedi, Aselsan bekliyor. Ama Tüpraş yüz elli yediyi geçti. Tekrardan e, yüz altmış bir ve yüz altmış beş seviyesine doğru gidebilir. En sonunda durdu durdu vurdu. E, değil mi? Yani anlattık burada defalarca şişeyi. Şişeye hareketini başladı. E, bakalım e, yani sadece şişe ne kadar etki edecek onu bilmiyoruz. Yanına birilerini alacak mı? E, ama şişe e, tabii daha hiç hareket etmediği için daha yeni başladı hareketine. E, mutlaka biraz e, bir şey yapacaktır. Hani ivme kazanacaktır. Sonrasına bakacağız. Türk Hava Yolları evet zaten iki yüz doksana gitmişti.
E, yani artık burada bir hareket daha yaparsa üç yüz olacak. O da biraz dinlenirse çok daha iyi olacak. E, bunun ardından e, özellikle Ereğli e, başta olmak üzere demir çeliklerin hareketlendiğini gördük. kırk beşin üzerine attı. Hedefler artık kırk yedi ve kırk dokuz. E, Ereğli için e, oldukça güçlü bir, e, bakın çok net, çok güçlü bir grafiğe sahip oldu. kırk beş kırılmadığı sürece Ereğli tarafı. Hızlıca e, burada e, şöyle şeylere bakalım. Çok hızlı bakalım. Evet, e, devam ediyor. Devam ediyor. E, evet, burada bir düzeltme tekrar yapacak ama iyi gidiyor. Güzel, e, güzel, güzel, kalkınma da güzel. Çok sert gidiyor. Böyle olmaz. E, bu umarım e, çok can yakmaz. Güzel, e, çok başarılı. Çok başarılı, çok nizami gidiyor. Ülker bir şov daha yaptı. Çok nizami bir şekilde gayet iyi. Tümosan çok başarılı. E, Marshall süper oldu. Bakın Avhol dikkat artık. Bak otuz kırılımı demiştim. Dikkat artık. Arkadaşlar çarpı iki yaptı. Artık dikkat. Elit güzel. Ersu çok sert gitti. Bu, bunun dönüşü kötü olacak. Bak bu olmaz arkadaşlar. Devre keser. Dikkatli olun. Ee, Ingram evet tekrardan hare-, Ingram e, tekrardan hareket ediyor. Güzel. Gübre bugün çok başarılı bir hareket yaptı. Gayet iyiydi. Tavana kilitledi. Ee, yüz kaç burası? Şurası kaç? Evet, yüz altmış üç sonrası artık tamamen önü açık olacak. Bu olmaz. Maalesef bunun dönüşü sert olacak arkadaşlar. Maalesef. Bu olmaz. Bugün olmamış yarın olur. Yani üç vakti. Bugün olmadı yarın. En kötü pazartesi devreyi keser. Onu söyleyeyim. E, Alcar çok güzel. Başarılı. Etiyat çok başarılı. Bunlar gayet güzel gitmiş. Tuç T K'da bölünme vardı. Ee, Anadolu Sigorta biraz e, şey yaptı. Saldı bugün. Evet, Celhalar falan böyle e, takılıyor şu anda gerçekten de. E, ama normal, bakın bu hareketler normal. E, çünkü bunlar normal çok sert gittikleri için C V K'da dahil olmak üzere C A T S hepsi birlikte. Kuzeyboru değil mi? A D S sert gittikleri için normal düzeltmelerini yapıyorlar. E, Mipaz da çok sert gitti. E, bunun da bir düzeltme yapması lazım. Başlamış. Böyle yaparsa düzeltmeyi sıkıntı olmaz bak. Böyle sakin sakin yaparsa düzeltmeyi güzel olur. Borles'e çok vermişler. E, Berkosan iyi. Mekak evet normal düzeltme. E, bu henüz toparlayamadı. İdeas evet normal düzeltme. Bakap evet. Genel olarak gördüğünüz gibi e, bunlarda da bir e, şey yok. Yani çok büyük sıkıntı olan e, bir şey yok. Öyle görüyoruz. E, bakalım e, nasıl hareket edecek ortalık, onu da görüyor olacağız. Durdurmadım ben ya.
Hı, tamam. Evet. Hızlıca birkaç da buradan hisse bakalım. Özellikle şeyde paylaşmadım Twitter'da. Ee, çok hızlı şey olur diye. Erdem Ufuk, Sibel Hanım selamlar hepinize. Ne var? Bobet var. Bobet'e bir bakalım. Afoli bakacak bir şey yok. Afoli artık çok sert gitti. Onu söyledim demin. Ee, ona dikkat et. O altmış altında sıkıntı olur. Çok sıkıntı olur. Ekleyiyor gördüm. Bakalım buna. Enerjisa bakalım. Bayağıdır bakmıyoruz Enerjisa'yı bu arada. Evet, Bobet tekrar hareket ediyor. Bakın kırk üzerinde e, hedef kırk iki ve oradan kırk beşe doğru hareket eder. E, Bobet otuz altının altına salmadığı sürece gayet güçlü. Ekgeyo çok güzel hareketler yapıyor bakın. Ama burada da bir düzeltme ihtiyacı var. on liranın altında durmayın. Onu söyleyeyim. Çünkü düzeltmenin nereden biteceğini bilmeyiz. Enerjisa güzel hareket. elli altı tekrar tepeye gitmeye çalışıyor. Ama elli sekizi bir şekilde kırarsa direkt altmış iki ve altmış beş seviyesine doğru gidiş yapar. Şu anda iyi, güzel, hızlı toparlayan enerjilerden birisi oldu. Bakın çok hızlı bir şekilde toparlama yaptı. Maşallah diyelim. Evet. Evet, Twitter'ı özellikle yazmadım çünkü çok geç açtım arkadaşlar. Onun için takip edenler veya işte e, YouTube'da alarmı, bildirimleri aktif edenlere bir şey olsun istedim. C V Enerji bakalım onu. A bir O N C S M'e bakalım. A bir. Sanki bir takvim görmüştüm. Evet, T V Enerji normal. üç yüz ellinin üstünde gayet güçlü. Normal biraz dinleniyor. Ama devam ederse direkt tepeye geçiş, geçiş yapacak. dört yüzden sonra zaten başka bir hikaye yazar. Ee, gayet güzel. Yani benim de çok sevdiğim hisselerden bir tanesi biliyorsunuz. Ee, üç yüz elli üstü okey. Ee, A bir evet e, saldı, bir şeyler yaptı. Şimdi toparlıyor. otuz iki üstü okey. Artık otuzun altına asla inmemeli bu arada. Hedef burası. Bakın ilk hedef burası otuz üç otuz dört seviyesi. Buraya geçtikten sonra hedef otuz yedi otuz sekiz seviyesi olacak. Sonra da artık kırklar gelecek. Buradan sonra ayrı bir şov başlar ama yine de bir şekilde toparladı. Kalkmaya çalışıyor. Umarım güzel bir kalkış olur. O N C S M evet sert gitti yine her zamanki gibi yüz doksan kırılımı. iki yüz elliye geldi. iki yüz elliyi geçerse tekrar üç yüz olur bu sefer. Ee, ama salarsa buradan da e, bence ilk etapta şu seviyeler önemli gözüküyor. iki yüz on beş oraya kadar salabilir. Ona dikkat.
E, Tarkim evet gitti geldi. Bu kırmızı çizgiyi geçemedi sekiz yüz otuz dört. Yani sekiz yüzün üstünde çok güçlü. sekiz yüz otuz beşi geçerse kağıt birden dokuz yüz ve dokuz yüz elliye gider. Onu da söyleyeyim. Çok güçlü bir e, grafikle karşı karşıyayız orada da. Evet. Bir tane bakabilirim. Vertu, Avhol'ü söyledim. Vertu Esen. Vertu Esen bakalım hızlıca. Evet, Vertu tarafı evet yani e, normal bir düzeltme olmuş. Bir sıkıntı yok bence. elli üstünde herhangi bir sıkıntı yok ama tekrardan elli beşi geçerse, bakın elli beşi elli dört burada geçtiğinde hedef elli sekiz olur. Kırdığında artık yani altmış değil yetmişleri hedefler. Ee, gayet de güzel gözüküyor. Sert çıkmış. Şu anda normal bir düzeltme yapıyor. Esen evet bir şekilde toparladı. yirminin üstünde güzel. Ama yirmi kırılmamalı. Ee, bakın şurası çok önemli. yirmi iki seksen yani yirmi üç seviyesi. Kırarsa buraya gider yirmi beşe, yirmi beşten bakın yirmi yediye, oradan da otuza. otuzdan sonra yeni hikaye yazar. Ee, burada artık devam etmek istiyorsa yirmi asla kırılmamalı. Sinan Hocam selamlar. Tekrar hayırlı olsun. Kale Seramik bakalım. Kaleser'le bakalım ne olmuş bunlarda. Evet. Kaleser evet şu an yetmiş beş üstünde olumlu. yetmiş kırılmadığı sürece gelmez. Bakalım nasıl hareket edecek göreceğiz. Odaş çaktırmadan geldi geldi. Bakın çaktırmadan dokuzun üstüne attı önce. dokuz buçuğun üstüne attı. Şimdi onun üzerine atmaya çalışıyor. Ee, bakın şu on buçuktan sonra sert hareketlerini görürüz. on ikiden sonra şov yapıyor biliyorsunuz. Daha oraya var ama e, gayet güzel gidiyor. Bakın çok sert bir kalkış e, aslına bakarsanız. Çünkü kağıt yedi buçuktan direkt on liraya geldi. yüzde elli yaptı ve devamlı geliyor gibi. E, bakalım göreceğiz. Quark. Quark granit mi? Ne yazdı? Power. Kaçırdım bu kağıtları ya. Vallahi. Vallahi aşk yaşıyorsun ha. Geliyor değil mi? Şunu soruyorsun.
Evet, Europower e, güzel gitmiş. Bugün de güzel gitmiş ama iki yüzün üzerinde kalamamış. iki yüzün üzerinde ayrı hikaye, onu söyleyeyim. E, önce iki yüz on beşe gider, oradan iki yüz otuza gider. iki yüz otuzdan sonra artık iki yüz altmış, iki yüz yetmiş devam eder. Ama burada e, yüz doksan üç kırılırsa tekrar yüz seksen beşe gelme ihtimali var. Onun için iki yüzün üzerinde durması Europower'ın çok önemli. iki yüzün üzerinde çok güçlü. Ona dikkat edin. Ee, Özgeo evet net bir şekilde arkadaşlar beş seksen sekizde duruyor şu an. Önemli bir yerde durmuş. Kırılmamalı. Devam ederse altının üzerinde çok güçlü. Bakın altı yirmi altı kırıldığında altı yetmişe doğru hareket olur. Buradan sonra da şov başlar. Kua'yı ben evet unutmuşum. Kua dördün üzerinde bir şekilde attı. Bakın tepki veriyor artık ilk kez e, Kua Granit. E, ilk hedef burası olacak dört altmış sekiz. Geçerse de oradan beş yirmiye doğru gidecek. E, daha önü önünde yol var. Önce dört on sekiz, sonra bakın dört kırk sekiz, dört buçuk. dört buçuktan sonra bir ivme yakalayacaktır. Ama beş otuz beş ile altı buçuk arası şu bölge önemli. altı buçuktan sonra artık tekrardan güçlenir. Şu an sadece tepki veriyor. Devam eder mi bilmiyoruz. Ama dördün altında durmayın. Sadece onu söylüyorum. Geçen gün de söylemiştim dördün üzerine çıkmalı diye. Çıktı ama orada kalmalı. Gayet iyi. Tümosan Tukaş. İstemiyorum. Güzel. Tümosan. Demin bakmıştık bunu ya. Evet, listede vardı. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. yüz üzerinde okey. yüz on beşi geçerse artık yüz otuzlara doğru gider. yüzü üstü okey. Tukaş çok başarılı bu arada. dokuz liranın üstüne attığında dikkat edin. dokuz liranın üzerinde çok güçlenir. Hedef on lira olur. on lira geçildiğinde bakın on birin üzerinde sert hareketler yapıyor. Ee, şu anda önemli bir noktada. sekiz buçuk kırılmadığı sürece sıkıntı yok. sekiz buçuk kırılırsa sekiz otuza gelir. Ee, zaten sekizin altı hiç olmamalı bu vakitten sonra. Gayet iyi. Gayet iyi. İstemir. Evet, ben de bayağıdır bakmıyordum. Bir bakayım. Evet, otuz yedinin üzerine atmış. Güzel. Ee, şu anda çok ciddi bir sıkıntısı yok. Ee, evet, şu an otuz sekizin de üzerinde gayet iyi. kırkın üzerine atarsa bakın hedef burası olacak. kırk üçler. Buraları gider mi bir daha elli beşleri bilmiyorum ama e, şu kırk üçün kırk dördün üstüne attığında önce kırk ama kırk dört kırılırsa burada yine bu sert hareketleri görürüz. Onu söyleyeyim.
Yani bir daha belki gelmeden kopar gider buradan. yetmişlere bilmiyorum. İnşallah gider ama e, öncelikle kırk ve sonrasında kırk dördün geçilimi İsdemir için çok önemli. otuz yedi kırılmış. Güzel. Geçilmiş yani. Gayet iyi. Sude Hanım ne diyor? Trilç. Evet, onu da bakmamıştık. Güzel. Ama bak burası çok önemli. Burası oldukça önemli. on üç seksen. on üç sekseni geçerse on dördün üzerine atar. on dört buçuk ve bakın on beş yirmi. Oradan da hedef artık on altı buçuk olur. Ee, burada en önemli noktalardan bir tanesi on üçün kırılmaması. on üç kırılmamalı. on üç kırılırsa on iki yetmiş beşe geri gider. Onu da söyleyeyim. Ee, şu anda mesela yarın için önemli. Bugün denemiş olmamış. Bak on üç buçuğa gitmiş bugün. Geri, geri gelmiş. Ama on üç kırılmamış. Eğer ki dediğim gibi e, bu tarafta on üç yetmiş tarafını kırabilirse on üç seksen tarafını gayet güzel yerlere doğru gidecek arkadaşlar. Kaç kişi var? doksan kişi. doksan tane şey bakamam, onu söyleyeyim. <laughs> Yoruldum çünkü e, toplantıdan çıktım. Bayağı şey oldu. Onu e, bunları geri kalanını birkaç tane daha bakalım. Daha sonra bakalım, olur mu? Öyle yapalım. Çünkü e, şey yapamayacağım ben yayın. Daha fazla e, duramayacağım yani. Yoruldum bayağı. E, nasıl yapalım şimdi? Tamam, Aztek'e bakalım. Aradan bak, Alka'ya bakalım. Bayağıdır bakılmaz bak. Bakılmayanlara bakalım. Ee, hiç bakmadık bunlara bayağıdır. Alka. Evet. Başka. Front'a bakalım. Front'a bakalım. İki tane alacağım. Ege'ye bakalım. Kocaeli'ye yeni baktık. Y T K'ya yeni baktık. Var mı ilginç başka bir şey? Aselsan'a en başta baktık. Mehmet Hocam en başta ağır abilerde başlıyoruz. K'ya baktık. İsdemir baktık. Bayağı bakmışız yani. Tamam, o zaman buradan şeyi bakalım. Y T K'ya bakalım.
Tamam, bunlarla bitiriyorum arkadaşlar. Aztek, e, dikkat, Aztek'te e, yüz otuz beş kırılmamalı. O zaman kırılırsa bakın yüz yirmi üçlere doğru geri çekilme olur. Ama burada yüz kırk sekizin üzerine, yani yüz elli üstüne atarsa tekrar yüz altmış ve ondan sonra yüz yetmiş beşlere gider. E, üç tane sat sinyali oluşmuş. Kesinlikle burada artık yüz otuz beş kırılmadan dönüş yapması lazım. E, kırılırsa sıkıntı. E, Alka, evet bu da güzel. E, bu da güzel. E, otuz bir buçuk geçildiğinde bakın hedef otuz beş lira olacak. Tabi arada otuz üçler falan var. Ama şu an gayet iyi. otuz üstünde olumluyuz Alka'da. Çok güzel olmuş Kront. Çok güzel gitmiş. E, ama yirmi liranın üstüne atması biraz zor. yirmi liradan sonra yeni hikaye yazacak. Bu tepeyi tekrar zorlar. Kırarsa da artık yirmi sekiz otuzlara gider. E, burada en önemli noktalardan bir tanesi on sekizin kırılmaması. E G O çok güzel. Yataydan çıkıyor gibi. E, bakın ben burada bunu çizmiştim daha önce. on iki otuz dört kırılırsa kağıt on üçün üstüne attığında yeni yerlere gider. on beşe gider. E, ama burada on bir kırılırsa tekrardan on liraları görürüz. Onu söyleyeyim. Y J K, evet bugün iki yüz ellinin bakın burada denemiş. iki yüz elli sekizi geçememiş. iki yüz elli üstünde olumluyuz. Ee, kırarsa burayı iki yüz elli sekizi doğru iki yüz doksana doğru gider. Ondan sonra da yeni hikaye yazılır. Özellikle üç yüz üzerinde. Ama şu anda iki yüz ellinin üzerinde tutunması önemli. Tutunamazsa iki yüz otuza geri gelecek. Onu söyleyeyim. Evet. Coca-Cola var bir tane de. Hepsine bakamayacağım arkadaşlar bugün maalesef. Çok da yoruldum. Toplantıdan çıktım. Yorucu oldu benim için. Ona başka zaman bakarız. Evet, Coca-Cola. Evet, Coca-Cola dün de konuşmuştuk. altı yüz üstünde olumluyuz. Ee, ama altı yüz kırılırsa beş yüz yetmiş, oradan da beş yüz elliye geri kırı-, geri gelme durumu var. Dikkat edin. Ee, ama şu an hiçbir sıkıntısı yok. Hiçbir sıkıntısı yok maşallah. Ee, muhtemelen bilanço da iyi gelecek bunun. Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bana müsaade. Ee, teşekkür ediyorum bu saatte geldiniz, katıldığınız yayına. Ama gerçekten yorucu oldu benim için gün.
E, toplantılarım da vardı. Yeni bitti. Geç bittiği için geç açtım. Açmamazlık etmeyeyim dedim en azından. O nedenle şimdilik e, umarım anlayışla karşılarsınız. E, yarın için de güzel bir kapanış olur umarım. E, herkese iyi geceler. Kar al ve stop seviyelerine dikkat edelim. Bakın tepelere geldik. dokuz bine geldik. E, bugün Instagram'da da attım. Yani e, Instagram'da borsa nokta mühendisi görmüşsünüzdür. E, tepelerdeyiz arkadaşlar. Yani burada hani iki yüz üç yüz puan falan filan gidilebilir ama e, gidilirse sıkıntı olur. Bence burada bir düzeltme yapmalıyız. Teknik olarak konuşuyorum bunları hep. Daha öncelerinde düzeltmediğimizde devre kestiğimizi gördük. Bakın çok net. Aynı şeyler birebir olur. Tarih tekerrürden ibaret. Ee, burada en önemli şey şu. Kar al ve stop seviyelerini belirleyin. Şimdiden belirleyin. Yani bu gece uyumayın. Bakın yarım saat geç kalk yatın. Kar al ve stop seviyelerini kendi karınıza bir bakın, hesaplayın. Bu seviyeye gelirse kaç lira kar kalır hesaplayın. O seviyeye geldiğinde stopunuzu alın. Yani karınızı alın. Diyelim ki yeni girdiniz bir şekilde coşuyor gidiyor diye. Gitmedi, geri geldi endeks, vermeye başladılar. Stop seviyeniz neyse orada stopu koyun. Bakın çok önemli bunlar. Yoksa bak bir verirler, ondan sonra sen orada bir ay beklersin. Bir sürü fırsat kaçar. Tamam. Ona dikkat edin. Son olarak da e, çok güçlü bir kalkış oldu. kırk beş bin geçildi. Bakın dediğimiz gibi. Artık tamamen trende girdi. E, kırk yedi ve kırk dokuz e, Bitcoin için artık önü açık gözüküyor. Bakalım ne kadar gidecek onu da göreceğiz. E, son olarak da altın fiyatları e, bir şekilde burada duruyor şu an. Bugün de yine iki bin on sekizden destek aldı. E, ama iki bin elli bir tarafı elli iki tarafı kırılırsa o zaman tekrardan güçlenecek altın. Bakalım e, düşmemekte direniyor şu anda. Göreceğiz arkadaşlar. Peki iyi geceler diliyorum. Çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar olsun. Şimdiden hayırlı cumalar. Bol kazançlarınız olsun arkadaşlar. İyi geceler. Teşekkürler.